Bak bak la Angaz. Oyunu kaybeden böyle terk eder, anlaştık mı la?
Anlaştık la tavşan. Kes şunu la. La kazma dişli anandan doğal hiçbir şey görmedin la sen. Of.
Bir yan pılın pırtın toplasan iyi dersin. Nasıl olsa kaybedeceksin.
Konuşma la sen, önün bak. Şimdi girsin 8 numara saçmaya ha. Ya ne yaparım seni ha?
Heh, bunu oyna la, atarsan kaybedeyim. <laughs> Kaybettin. Ne kadar sarsıkla bu. Tam Angaz ya. Al şu bavulu la, hadi hadi. Hadi la yürü yürü. Sit sit koş. Şşt, şşt. Gel o. <laughs> Bin şuna bin hadi. Teyzeoğlu istasyona sittü. Aha da kaki tren kaki hadi. Geç bakayım hadi.
La tavşan sen ne kadar önemsizsin. Bir anam yine elini öpseydim ya. Ha? Ha, bu ne la? Ya da boş ver, içeridekilerini öperim. Ha? Görüşürüz tavşan.
La dur, ben kaybettim dur.
La oğlum ben kaybettim ya.
La kaçış oradan ya. İzen dedim oğlum, yenen terk edeceği böyle. <laughs> La Angaz görüşürüz kardeşim, böyle sana emanet. <laughs> Canlı yedim adamı. <laughs>